Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel'den gelen çok güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin çok güzel bir bölümü yine sizleri bekliyor olacak. Romantik çiftimizden gelen romantik görüntüleri sizler için topladık ve video şeklinde sunmaktayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin her gün çok güzel paylaşımları ile geliyor ve sizler için olağanüstü görüntülerle geldik. Biliyorsunuz sabah Sen Çal Kapımı dizisinin otuz beşinci bölümü tamamıyla ekranlara geliyor. Sizler için kavuşma anını göstermek bizim için de büyük bir zevk olacak. Sakın kaçırmayın.